Şimdi Türkçeleştirmemizin diğer kısmına bakacağız. Editör diyorum. Editör dedikten sonra Türkçeleştirmemize devam edeceğiz. Ana indeks şablonu sayfamızı Türkçeleştirmek istiyorum ilk olarak. Ana indeks şablonumuzu tıklarsak üstten geriye doğru gidelim. Üste header'ımızı alan bir fonksiyon var. Content'imiz başlıyor. Eğer diyor postlar varsa diyor burada işlemlere başlıyor. Hemen alta doğru gidiyorum, bakıyorum. Değiştirilmesi gereken etiketler var mı? H2 etiketi var. Burada title var. Bakalım, aşağıya doğru iniyorum. Kategori dedi, comments dedi. Burada no comments dedi. Hemen link var. Bakalım. Bunların herhalde değiştirilmesi gerekiyor. Bakalım, yorumlar diyorum. No comments'e yorum yok diyorum. Yorum yok. Bir yorum diyorum buna da. Bu şekilde yorumlarımızı değiştirmiş olduk. Dosyayı güncelle diyorum. Sayfayı da yeniliyorum. Bakalım nasıl olacak ilk olarak bakalım. Yorum yok dedi. Çok güzel. Aşağıya doğru inersek bir yorum dedi. Birden fazla yorum olduğu zaman da yine yorumlar olmayacak. Yorum olsun. Çünkü 3 yorumlar, 5 yorumlar gibi bir kelimemiz yok Türkçemizde. Evet, yorumlarımızı Türkçeleştirdik. Aşağıya doğru iniyorum. Bakıyorum, burada bir tekstim yok. Aşağıda bir tekstim yok şu anda. Aşağıya doğru continue reading diyor. Buraya devamı diyorum. Bir alta geliyorum. Edit var. Edit'i düzenli olarak değiştiriyorum. Düzenle dedim. Aşağıya doğru iniyorum. Tagged with dedi. Etiketlerle ilgili. Buraya konular diyorum. Aşağıya doğru iniyorum. Previous entries dedi. Geriye gitme sayfaları. Bunlar için previous entries'e önceki yazılar diyorum. Daha sonra da next entries'e sonraki yazılar diyorum. Aşağıya doğru iniyorum. Not found yerine de bulunamadı yazıyorum. Buraya aradığınız içerik bulunamadı yazıyorum. Nokta koyuyorum. Tekrar aşağıya doğru inersek, evet, buradaki tüm sayfaları Türkçe, tüm yazıları Türkçeleştirmiş olduk. Bakalım, kontrol edelim. Hata yaptık mı? Sayfamızı yeniliyorum.
Düzenli karşımıza geldi. Kategorimiz karşımızda. Konular karşımızda. Önceki sayfalar olmadığı için önceki sayfalar karşımıza gelmedi. Bu şekilde ana template'imizi, Anatemplate sayfamızı Türkçeleştirmiş olduk.